Gelen bayan hastaları kuaföre götürmeyin. Tanıdığınız var mı diyorsa da yok deyin. Niye? Ya ben böyle çok işte kuaföre gidip işte saçı yanan e, insan görüyorum. Bunun sorumluluğu maalesef çok fazla ve hani bana ne berber yakmış diyemeyin. Ve saçı üç santim kısa kesildiği için ağlayarak ülkeyi terk eden, tedavisinden vazgeçen, saçı yandığı için ülkesine giden ve maalesef çok kötü bir tecrübeye sahip olan bu yüzden insanlar gördüm. Dolayısıyla kuaför tarafına girmemenizi bayanlarda şiddetle tavsiye ederim. Mağaza, alışveriş, bu tür taraflarda kendisi tabii ki gidebilir. Yani otele bıraktıktan sonra siz bir gün sonra gideceksiniz, gidebilir ama sizin refakatinizle, sizin tavsiyenizi önermenizle bu tür yerlere gitmemenizi tavsiye ederim. Niye? Kalkar, işte ben şu mağazayı tavsiye ediyorum dersiniz. Giderler, turist olduğunu düşündüğü için maalesef bazı kötü niyetli kişiler üç liralık şeyi otuz liraya satarlar ve bu maalesef size döner ve büyük bir problem olur sizin için. İkinci olarak da erkekleri akşam eğlencesine götürmeyin. Çok fazla yapan firma var bu konuda, büyük bir hata. Ee, yani eğlensin diye götürüyorsun ama sabah saat sekizinde ameliyata girecek olan hastanın saat sekiz buçukta sarhoş olduğunu gördü bu gözler. Dolayısıyla bunları yapmamanızı şiddetle tavsiye ederim. E, hatta e, hiç bu topa da girmeyin.